Evet çocuklarım, oy nasıl kullanılır gösteriyorum. Bu benim kimliğim, tamam mı? Şimdi kimliğimi geliyorum, görevli arkadaşa veriyorum. Sen kimliğime bak, bana bak, kimliğimdeki resme bak. Evet, o ben miyim? Evet, tamamdır. Şimdi kimliğim burada kalsın. Bana bir tane bundan. Bana bir tane oy pusulası geliyor. Evet, bir tane de ben zarf alıyorum, tamam mı? Çocuklarım, şimdi kabinin içerisinde oyumu kullanacağım. Bunlardan bir tanesini seçeceğim. Sonra katlarken çocuklar böyle katlamak yok. Bak böyle yaparsan boya yapışır. Katlarken böyle katlayıp zarfın içerisine koyacağım, tamam mı? Sonra zarfı da gelip şu kutunun seçim sandığının içerisine atıyorum. Bak. Şimdi çıkışta da sen bana imzayı böyle koysun, ben de parmak basacağım. Anlaştık mı? Bekleyin şimdi. Ben gidiyorum oyumu kullanmaya. Evet, kabinin içerisinde oyumu kullanıyorum. Ama çocuklar kağıdı sakın içeriden katlamayın, yoksa boyalar yapışır. Şimdi zarfın içine koyuyorum. Evet. Oy kutusunu buraya koyuyorum. Ve evet, seçimi yaptım. Şimdi göstermiyorum. Zarfa koyuyorum. Ve kutunun içerisine atıyorum. Gördünüz mü? Seçim böyle. Sonra bunları açıklayacağız. En fazla oyu alanı çizgi film izlerken yiyeceğiz. Anlaştık mı? Herkese sırayla çağıracağım şimdi çocuklarım. Aa, imza atmayı unuttum. Şimdi ismimin yanına sen göster bana burası. Evet. Ben şimdi sen okuma yazma bilmiyormuşum. Parmak basacağım. Siz okuma yazma bilmiyorsunuz ya. O yüzden herkes parmağını bassın. Parmağımı basacağım ve kimliğimi alıp gideceğim. Anlaştık mı? <laughs> Tamam, siz de böyle yapacaksınız.